Hadi birlikte Car Parking Multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Hemen bıdı bıdıyı kesip başlayalım artık ya. Şöyle bir yolu görelim. Bak hatırladım onu. Bayağı uzun sürüyor bu. Lan oğlum oraya niye koymuşlar lan? Mal var ya. Bunların zeka sorunları var maalesef. Kim o? Çok fazla dikkat çektik. Bir çare gezdik ben bu nokta koyduk bitti. Plaka yerli boxer gitarlı yok rüştü. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow yükselemen değilim bak atalım duvarlar. Bir seni düşündüm bir de kendimi. Lan yapmıyorum lan. Yapmıyorum sana hiç falan filan. Arabanı yaparız mutlaka filan. Sen post ne yapıyorsun? Sevdim maşallah. Açık gittik. Daha daha gider gider sabahın kalır da bir yapmasınmış. Bilmez bütün dikkat et güzel düşmeden yürü. Topik nerede lan? Başla diyelim. Susamışken gönlüm aşka sevgiye. Evet arkadaşlar geldim. Çok değişik bir yer bu. Arkadaşlar yeni bir gerçek hayat serisinin gelmesini istiyorsanız benden size söylemesi. Abone olmak beş like gelirse hatta beş yüz like altı beş like gelirse ne olur biliyorsunuz mu? Gerçek hayat. beş yüz kişi dedim ya. O beş yüz kişinin sadece bir saat bin beğense neler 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 neler. Burada ne, burası da ne beter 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 beter. Susamışken gönlüm aşka sevgiye.
Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda Güler. Ancelotti az bir şey sussun. Dominik Szoboszlai namus sussun. Da on birde sağlam oldu. Ayla Hakan Çalhanoğlu. Bekle bizi Dünya Kupası. Bu sene Türkiye sağlam oldu. Simsiyah Panter. N'Golo N'Golo Kante. Dünyayı turlar bir saatte. Embol N'Golo N'Golo Kante. on dokuz yaşında dünyasını kim, Dünya Kupası'nı kim kazandı? Kylian Mbappe. Dünyanın en iyisi kim? Gökhan Makalata, Lionel Messi. Şaka lan şaka. Gül diye. Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bir tane video izledim. Diyor on dokuz yaşında dünyasını ki, Dünya Kupası'nı kim kazandı? Kylian Mbappe. Dünyanın en iyisi kim? Orada da e, diyor Lionel Messi diyor, tamam mı? Sonra da diyor ki Memati'nin sesiyle. Memati diyor yani ya şaka lan şaka gül diye. O da öyle şaka lan şaka gül diye diyor ve Cristiano Ronaldo. Su üstüme iyilik sağlık dostum. Tezahürat yapar çok kötü posta. Lassa salonuna yakın oluna bekozda. Elimizi geç nersin popstar. Lassa salonuna yakın oluna bekozlar. Lan oğlum. Lan lan lan. Aman. Püh. Susamışken gönlüm aşka sevgiye. Susamışken gönlüm başka sevgiye. Tello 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 can, yar gelir oynamakta. Tello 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 can, Diyarbakır Sivas'ta. Tello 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 can. Modric hadi güle güle. Mbappe ağlar, Arda Güler. Ancelotti az sussun, Dominik Szoboszlai namus sussun. Da on birde sağlam oldu. Abu Hakan Çalhanoğlu. Bizi Dünya Kupası. Bu sene Türkiye sağlam oldu. Simsiyah Panter.
N'Golo Kante. Dünyayı tırlar bir saatte. N'Golo N'Golo Kante. Liri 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 Lilana migone. Vicola fitola fitola go. Eh vigo. Şaka lan şaka. Bil diye. Tamam iniyordum ya. Bırak beni. Ben ineceğim ya. İndim çok şükür. Bence her şey sapasağlam. Eskisinden daha sağlam bence. İnşallah bu sefer top vardır. Lan yine mi top yok? Top yok. Kayıp oğlum bu oyunda. Lan bu oyunda top yok top. Abartma. Oha ya. Oha ya. Burada ne yazıyor biliyor musun? Coca Coca ne? Coca Ko gol goler. Goler. Ko Coca Goler. Hele menü. Yine yarım saat bekleyeceğiz burada. Menüye girerken no problem var ya. Kim on dokuz yaşında Dünya Kupası'nı kazandı? Kylian Mbappe. Bacana kuçana kiçene gu a Kylian Mbappe. Liri li liri li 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 Kylian Mbappe. Bacana kuçana kiçene gu a Kylian Mbappe. Bacana kuçana kiçene gu a Kylian Mbappe. Evet, şimdi bir de multiplayer olmayan olmadan deneyeceğiz. Evet, salak şoför geldi. Hayırdır oğlum, sizin salak deli şoförünüz varsa bizim de salak şoförümüz var. Var mı lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Lan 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 elim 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 elim. Harika lan bu oyun. Tam istediğim araba seçiyorum.
Lan oğlum ne biçim yol lan bu? Başım dönüyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Yıkılın lan. Arkadaşlar ben sıkıldım artık öldürürüm. Bence her şey eskisinden daha sağlam. Değil mi? At, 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 at. Artık top olması lazım yani. Çünkü online değil. Aa, top var ay, aynen. Multiplayer'da gelen geçen topu kaybediyordu. O yüzden. Talisca. Talisca. Baksana. Başladı. Evet. En-Nesyri aldı. En-Nesyri gidiyor. En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri gol. Geçen gün hani En-Nesyri gol attıydı ya, bir sıfır öne geçti Fener. İşte o gol çekerken ben de maçtaydım yani, resmi maçta. İşte tam ben şut çektim, kaleci kurtardı. O sırada En-Nesyri şut çekti, gol oldu. Lan. Top neredesin sen? Sol ayak. Çekti soluna. Yapıştırdı. Lan at artık golü. Bir bir mi oldu? Niye bir bir oldu ya? Ben niye kendi kaleme atıyorum kardeşim? Eleman top gel lan.
Tamam mı? Evet, sıfır seyirci. Kardeşim, tuttur lan şu kaleyi. Bizde taç yok. Top kaleye doğru gidiyor ve direkten dışarıya. Allah cezanızı vermesin. Lan top sen de kaleye doğru gitsen çok güzel olamıyorum yani. Sana iyice uyuz oldum lan. Topçuk neredesin? Ben seni göremiyorum. Lan top dur. Ay ya. Ya. Lan geri zekalı top. Topukla vurdum bana. Salak öbür tarafa gideceksin lan. Ya. Fu. Dakika kaç? Dakika dört iki bir oldu. Kendi kalesine iki gol. Galibiyeti getiriyor. Ay mağlubiyeti. Salak yemin ederim ya. Top gelmiyor ki lan. Gel lan top. Hayırdır lan sen? Top kime artistleniyorsun sen?
Evet. Açı daraldı. Açı gittikçe daralıyor lan, daralma açı. Vallahi sana şöyle. Aha. Bir tane. Lan oğlum gitme lan. Oğlum top benimle mi yarışıyor bilmiyorum. Çıkma lan dışarıya Allah aşkına, artık sıkıldım ben. Lan dur dur dur. Gidiyorum. Salak. Salak yemin ederim ya. Bak ha, kendine en son tacı attırdı salak. Tut lan kaleyi. Aha, lan girmedi. Aha üç bir mi oldu lan? Tabela nerede? iki iki olmuş lan. Lan, lan tam üzerine basacağım. Tam üzerine bastım. Lan direkten dönme. Hadi lan. Lan aha olacak şu ha. Ve maç bitti. Hoşçakalın.